İki Bulut Konteyner Market'ten herkese merhaba. Bugün odalı lobi konteynerimiz geldi. Renkli panel, kutu şase profil, iki pencereli, altı santim sandviç panel. Bizi girişte mutfak karşılıyor. Hemen yanında klozeti, duşakabini ve lavabosu bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi tabanı betopan, tabanı betopan, elektrik tesisatımız döşeli. Ve diğer odamız penceresi aynı şekilde tavanı ve tabanı betopan, lambası ve tesisatı burada. Trapez çatı, konteyner kapısı ve giriş lambası. Yerimiz Harikalar Diyarı karşısı kimlik mağazasının yanındayız. Sincan'dayız, Ankara'dayız. Hepinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.